Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Merhabalar, ben çocuk gelişim uzmanı ve aile danışmanı Seray Çiçek Demir. Bugün size anne sütünden, anne sütünün faydalarından bahsedeceğim ve bazı yaşanan zorluklar hakkında bilgilendirme yapacağım. Bebek dünyaya geldiği andan itibaren ilk bir saat içerisinde mutlaka annenin göğsünden süt almalıdır. Süt gelsin ya da gelmesin, bebek annenin memesiyle buluşmalıdır. Bu şekilde süt oluşumu artacaktır. Özellikle ilk 5 günde salgılanan kolostrum adı verilen, halk arasında ağız sütü olarak geçen süt, bebeğin ilk aşısı olarak geçmek diye bilinir. Çünkü içerisinde çok fazla antikor içermektedir ve bebeği korur, alerji riskinden korur, bağırsak sistemindeki gazı azaltır ve çocuğun ilk aşısı olarak söylenebilir. Anneler sütüm yetiyor mu yetmiyor mu kaygısı taşıyabiliyorlar. Çocuklar aslında ilk gün, doğdukları birinci günde bir ceviz kadar mideye sahiptirler. Bebekler büyüdükçe birinci ayın sonuna geldiklerinde bir yumurta kadar mideye sahiptirler ve bu yüzden endişelenmenize gerek yok. Çocuğunuzu ne kadar sık emzirirseniz o kadar sütünüz de artacaktır. Önce bir göğüs boşaltılacak, daha sonra diğer göğüse geçilmesi sütün artışını sağlayacaktır. Emzirmede sık karşılaşılan bazı sorunlar vardır. Bunlar meme ucu çatlağı olabilir. Meme ucu çatlağı çok acılıdır. Bunun engellenmesi için meme ucunun kuru ve temiz tutulması, bebeğin çok fazla uzun emmeleri oluşturulmaması, yani yarım saati geçen emmeleri engellememiz meme çatlağının oluşmasını engelleyecektir. Meme grevi dediğimiz bir olay var. Bebek annenin sütünü emerken bir anda emmemeye başlayabiliyor. Burada da sebep bazen kulak tıkanıklığı, bazen burun tıkanıklığı gibi enfeksiyonlarla alakalı olabildiği gibi bazen de annenin psikolojik tutumuyla alakalı bebek memeye karşı grev yapabiliyor. Bunların düzeltilmesi için de tekrardan anne ve bebeğin şefkatli bir dokunuşu ve birbirlerine karşı anlayışlı bir bağ kurması oldukça önemlidir. Bugün size anne sütünün faydalarından ve emzirmeden bahsettim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.